Merhaba arkadaşlar, size harika bir oyunla geldim. Pepi'nin okulu bu arkadaşlar. Bunda çok özel deneyler, çok güzel şeyler göreceksiniz. Hatta koca bir kara delik bile göreceksiniz. Roketleri yutan, uzay bir boşluğu. Arkadaşlar gerçekten bayılacaksınız. Bakın şimdi açıyorum size. Bir dakika. Ee, önce gösteriyor bana, oyunu anlatıyor. Şu tahtayı ben bir sileyim. Tahtaya Ebru yazmıştım arkadaşlar. Sildim orayı. Bakın. Ee, burası birinci kat, ben ikinci kata çıkacağım. Burada harika bir restoran var. Burada çok güzel pizzalar, hamburgerler, ramenler. Ya her şeyi yapabiliyorsunuz. Üstüne üstlük yan odada deney odası var. Oraya ben bayıldım. Birazdan lastikle karpuz patlatacağız. Ekmeği yaktık. At at. Kimse görmesin. <laughs> Çok fena yaktık ekmeği arkadaşlar. Yeni bir dilim ekmek kızartabilir miyim lütfen? Evet. Çın edecek. Aynen hazır. Hadi, hadi bakalım al çocuğum, afiyet olsun. Şu balığı doğrayabiliyor muyum ben? Oo, inanılmaz. Muzu doğrayabilir miyim? Muzu da yaptı, portakalı da dilimledi. Aa, biberi de doğradı. Arkadaşlar çok güzel. Bu biber doğranmıyor mu? O acı biber doğranmıyor arkadaşlar. Al çocuğum tekrar eline. Ay, inanmıyorum. Hamsterımız var. Adı da cheese. Yani peynir demek. <laughs> Aşçı hamsterımız var. Çok tatlı arkadaşlar. Onun peynirinden aldım, bir dilim kızartayım şurada. Bakayım kızaracak mı? Aa, bulaşık makinesi de bulaşıkları yıkadı. Işıl ışıl yaptı. Burayı ben birazdan açacağım. Göreceksiniz arkadaşlar. Burada harika atıştırmalıklar var. Ya inanamıyorum. Kek falan da yapabiliriz. Ay yandı. Peynir yandı. Unuttum ben o peyniri orada. At çöpe at. Meyve suyu da oldu. Ya bakar mısınız? Şimdi bardağa koyabileceğim mi acaba? Bu ne? Aa, lavaş mı yapıyor bu? Evet, bundan taco yapabiliyoruz. Bak sandviç böyle. Tamam, onu da yapacağım ben. Bir dakika dur, şimdi değil ama. Dök şunu bardağa. Dök dök dök, içirelim çocuklara. Hamsterımız içebilir mi acaba? İç çocuğum. İçemedi galiba. Çocuğa içireyim, yarısını da döktü ama neyse. <laughs> Ellere bak arkadaşlar, elini nasıl yapıyor. Tam tut hadi tut. Tutmaya mı çalıştı? Niye öyle yaptı anlamadım. Çok komik oldu ama. Bir dakika. Ee, bu fırın nasıl çalışıyor? Ben bu fırını nasıl çalıştırabilirim? Bilemedim. Dur ben bunu öğreneceğim arkadaşlar. Burası bizim pizza fırınımız. Bak bunu da burada pişirebiliyorum. Bak o çiğ de yiyor zaten nasıl olsa. İyi hadi afiyet olsun çocuğum. Ee, bakıyorum arkadaşlar. Buradan harika şeyler yapabiliyoruz. Bak şimdi.
Ay jölenin güzelliğini gördünüz mü? İnanamıyorum, aşırı güzeldi. Şurada küçük küçük kutular falan var, hatta böyle kaşık çatal var. Ya burada keşfedecek o kadar çok şey var ki arkadaşlar. Oyun daha yeni olduğu için. Bak ramene bakın, harika bir ramen yaptım yumurtalı. İçine et de koysaydık keşke, çok yakışırdı. Bir de acı biber. Bu da taco dükkanı. Burada çok güzel takolar, pizzalar. Bakın, bak şimdi pizzayı nasıl yapacağım. Kedicim bana müsaade et tatlış. Peyniri dök. Üzerine mantar. Ay mantarı koyamadım dur. Heh, bak mantarlı pizza. Etli pizza. Ay koyamadım eti dur. Ay yere koyduk tüh. Yeri de kirlettik hatta. Bakın leke oldu orası. Domatesli pizza. Kediler bayılır zaten arkadaşlar peynirli şeylere. Bu wok ne wok bilmiyorum ne. Ama güzel bir yemeğe benziyor. Burger var. Bunların hepsini birazdan açacağım arkadaşlar. Siz de göreceksiniz ve bayılacaksınız. Bu ne? Sushi. Sushi dükkanı. Oo, krep dükkanı. Bakar mısınız? Kremalar falan var içinde. Ramen dükkanı zaten açık. Şimdi ben size bunları göstereceğim birazdan. Burası deney odası. Ben buraya bayıldım. Şurada değişik şeyler, bitki türleri falan yapabiliyoruz arkadaşlar. Bak suratını oradan seçiyoruz zaten. Rengini buradan değiştiriyoruz. Şeklini falan. Bak havuca benzedi şu anda. Tipine bak ne kadar <laughs> minnoş. Şapşik şapşik bakıyor. Çok tatlı arkadaşlar. Üzerinde çiçek oldu. Ya şekli patlıcana benzedi şu anda. Bu ne bilmiyorum ama çok minnoş. Bak bak rengi değişti hatta. Al sana mavi, al sana mor. Ya çok tatlı değil mi? Çok minnoş, ayakları falan da var. <laughs> Ya çok şeker arkadaşlar. Burası bizim gezegenimizin etrafında işte uçan uçakları, balonları, uyduları falan gösteriyor. Bu bizim güneş sistemimiz. En ortada güneş var görüyorsunuz. Etrafında dünya dönüyor, Neptün dönüyor, Plüton dönüyor, Jüpiter dönüyor, Mars dönüyor. Çok minnoş gezegenler var. Bu da dev bir kara delik arkadaşlar. Kara delikler etrafındaki her şeyi yutarlar. Gezegenleri bile. Bu ne bilmiyorum. Bu Tesla bobinine benziyor. Bakayım bir elektrik var herhalde bunda. Evet gerçekten de elektrik falan var arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Şu elindekini bir türlü çözemedim bunun ne olduğunu. Hiç de anlayamadım maalesef. Ama çok da merak ediyorum. Şimdi burada bir sürü deney yerleri var. Bakın şurada beyaz çiçekler var. Onları böyle renkli sulara koyduğumuz zaman renkli çiçek oluyorlar. Buna bayıldım. Mavi, sarı, mor, kırmızı. Bak buradan karpuzu patlatacağım, iyi izleyin. Kaçın bir yandan da. Kaç, kaç, kaç. <laughs> Oh, çekirdekleri bile sıçradı etrafa arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Dur şimdi bu bizim deli bilim adamımız. Ee, pamuk var, büyüteç var. Şu mıknatıs ne işe yarıyor onu çözemedim. Arkadaşlar bir de burada e, yer çekimsiz ortam var. Ben buna bayıldım. Bakın şimdi.
Ee, aşağı çektiğim zaman hepsi aşağı, yukarı çektiğim zaman hepsi yukarı çıkıyor. Gerçekten çok eğlenceli. Ah çocuğum, kafan kırılmadı mı yavrucuğum? Şimdi tekrar yukarı seni çekeyim mi? <laughs> Ay başlığını çıkarttık kızın yanlışlıkla. Nasıl takacağız şimdi? Orada takamayız da diğerini de takamadım. Dur gel çocuğum, seni bir çıkartayım da öyle takayım ben en iyisi. Gel. <laughs> Yüze yüze çıktı resmen. Taksana yavrucuğum. Ay takamadım yine, neyse. Şurada değişik kıyafetler falan da var. Yine bunlar uzay boşluğunda kullanılabilmek için. Arkadaşlar ya bu okul harika bir okul. Kimin okulunda bunlar var? Yerçekimsiz ortam var. Ben bayıldım. Gerçekten çok güzel. Çocuk nasıl yüzüyor resmen. Sanki suyun içinde. İstediği hareketi yapabiliyor orada. Çantanın içi boş. Neyse, şurada bir yanardağ var görüyorsunuz. Bir tane şurada şey var. Bakın size onu göstereceğim şimdi. Ee, gökkuşağı yapacağız bakın. Camı tuttuğum zaman bir gökkuşağı çıkıyor. Çünkü ışık kırılıyor orada. Işığın kırılmasıyla gökkuşağı oluşuyor arkadaşlar. Bu gerçekten çok harika. Çok beğendim. Çok da hoşuma gitti. Bunun ne iksiri olduğunu bilmiyorum. Bir dakika, bu iksirlerle ne yapabileceğimi bilmiyorum. Şu büyüteçten ben bu mikropları inceleyemez miyim? Keşke tamamen ben de görebilsem ama böyle hiç olmuyor. Bir dakika. Oynuyor ama ben göremiyorum. Ne anladım ben bu işten? Neyse, şu şeyden, şu kaynayan iksir var ya, yanardağ deneyelim önce bir tane. O iksirlerle de ilgileneceğim. Bundan döktük. Bir de bundan dökünce patlaması gerekiyor. Gerçekten patladı. İşte yanardağlar böyle patlıyor. Burada bir görselini oluşturmuşuz. Bak kızım bak. Şu lastikler çekil de patlatayım. Ya ben bu oyunu gerçekten çok sevdim arkadaşlar. Kırmızıya koyamadım ama bir türlü, bir dakika. Heh. Oldu, kırmızı çiçeğim de oldu. Şunu da turuncuya koyalım. Turuncu çiçeğim de olsun. Kaçın <laughs> arkadaşlar. Karpuz çok güzel patladı lastiklerle. Çok eğlenceli. Şu salyangozu ve dinozoru çok algılayamadım. Bunlar burada ışığı mı yansıtıyor? Ne yapıyor? Yo, yapmıyor bir şey. Bunu çözemedim ben arkadaşlar. Ama onu da çözeceğim ve size de söyleyeceğim ne olduğunu daha sonra. Şimdi bak, bir tane mor var çünkü, bir tane pembe var, bir tane de mavi taşlı olan var şurada. Bilim adamı, eline niye aldın onu? Onu bir bırak, bir bırak çocuğum, bir bırak. Yahu bırak, bırakmıyor da ya. Şimdi şunu koyalım. Bu altını açsak ne olur? Hayır, bu pamuğu çek bir. Bak yine aldı eline arkadaşlar. Oynamamı istemedim, anlamadım ki ben. Heh, heh oldu. Aa bak bu değişik kaynıyor. Bak az önceki böyle değildi. Dur şunu deneyelim bir de. Ay bu mikrop, bu denenmez. Mikrop üstüne koyamadık zaten.
Pıt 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 atıyor bu, baloncuk çıkartıyor sanki. Ay çok güzel. Şu çocuğun <laughs> elinde patlatayım mı ben bu karpuzu arkadaşlar? Korkmayın. Çok minnoş. Her yer karpuz suyu oldu. Bu nasıl? Bakayım. Aa, kalp falan var bunda da, ne değişik. Saçına falan dökebiliyor muyuz diye baktım, dökülmüyormuş. Ah, dökebilseydik ne güzel olurdu. Gözlük takalım da kıza karpuzun suyu gelmesin. Şimdi arkadaşlar. Aa, şurada bir tane şey heykeli var. Ee, eski çağlardan kalma kuş dinozoru. Dinozor kuş heykeli var. Bak onu ben koparttım kazara, geri takayım da kafasını değiştirelim dur. Ay tak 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 etti. Aa, çıkan sese bakın. İnanılmaz güzel. Ama bir dakika, bu kuş şeyi, bunu değiştiremiyor muyuz? Dinozor şeyi yok mu bunda? Dinozor kemikleri, iskeleti. Ee, şu yukarıda daha büyük dişleri olan var bir tane. Çok değişik. Şu D N A şeyi olana da bayıldım arkadaşlar. Değişik D N A'larla farklı bitkiler çıkartabiliyoruz. Çok hoşuma gitti orası da. Burada da bubble tea yapabiliyoruz. Çok güzel değil mi? Bak şimdi. İçine yıldız koydum. Şu ortasında açık mor seçeyim. Ay çok minnoş olmadı mı arkadaşlar? Rengarenk bubble tea'ler yapabiliyoruz. Buradan biber kopartıyorum. Baloncuk adama biber yedirdim. İçeceğini de iç baloncuk adam. Hiç ağzı yanmadı biberden. Demek ki çok da acı değilmiş. Üç kişilik üç kişilik sandalyeler var burada. Gerçekten yemekhaneleri ayrı bir harika. Deney odaları ayrı bir harika. Ben bu okula bayıldım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Bakın şimdi açtım ben şu e, abur cubur dolabını. Bak. Orada her şey var. Gerçekten inanamayacaksınız. Her şey var ya. Her sebze, her meyve. O kadar da güzeller ki arkadaşlar. Hepsi taptaze. Balık var, tavuk var. Ondan sonra dondurmalar var. Ya ben bu oyunu çok sevdim arkadaşlar. Siz de bana mutlaka beğeni atıyorsunuz ki ben bu oyunu hep oynayabileyim. Sizin sevdiğinizi anlayabileyim. Tavuğu pişirmeye çalışıyorum ama buzlu olduğu için burada henüz erimedi. Pişiyor ama ya çok yavaş. Onun için fırına atacağım. Fırında hemen pişti gördüğünüz gibi. Gerçekten harika. Al hadi afiyet olsun. Kızın da ayağında palet var yalnız mutfakta ama. <laughs> Ya çok tatlı ya. Şu kediye de bayılıyorum, ne güzel mırlıyor. Arkadaşlar ben bugün çok eğlendim. Eğlendiyseniz siz de lütfen kanalıma abone olun ve videolarıma beğeni atın. Size alt katı da göstereceğim daha sonra. Hoşçakalın. Bay bay.